Evet dostlar, e, Sultan Nevruz'umuzun mübarek olsun diyoruz. E, dedem, hem Hüseyin dedem hem Mustafa dedem inanç yönüyle değindi. E, İlgar hocam tarihi boyutuyla da değindi Nevruz'a. Nevruz, Ali doğunca kırkların bayram ettiği yerdir. Yani bizim aşıkların Nevruziyelerinde, beyitlerinde Ali'nin doğuşunun bir bayram olduğunu, zahiri anlamda Ali doğunca kırkların bayram ettiği, batini anlamda, zahiri anlamda ise bizim Ali'nin doğumunu kutladığımız bir yerdir. Bundan işte tabii eski gelenekte ne vardı? Kurban kesilirdi. Yani yirmi bir Mart'ta aynı Kurban Bayramı gibi canlar kurbanlar keserdi ve lokmalar dağıtılırdı, küskünler barıştırılırdı ve e, herkes yöresel kıyafetlerini giyerlerdi. Evler kireçlenirdi, boyanırdı, ateşler yakılırdı bacalarda ve düğün kutlamalar, eğlenceler olurdu. E, bu toplumda küskünler, dargınlar barışırdı. Hastalar yine dergahlara, türbelere, yatırlara gidip niyaz ederdi, kurbanlar keserdi, dua ederdi. E, muhabbet meclisleri kurulurdu. O muhabbet meclislerinde Ali anlatılırdı. Bizim bugün Alevilik olsun, İslam olsun, eğer devam ediyorsa İslam üç temel üzerine inşa edilmiştir. Ahlak, adalet ve ilim üzerinedir. Buradaki canlar da, burada olmayan canlarımız da hep ahlaklı olma, olan bir toplum, adaletli olan bir inanç ve devlet, ilim ve irfan sahibi olan bir inancı ve kişileri ister. İşte İslam bu üç temel üzerine inşa edilmiş. Ali'nin en büyük ahlakı yaşamıdır. Devlet başkanı olduğu dönemde de savaştığı o kahramanca savaşlardaki duruşuyla da savaş adaletini bile uygulayan birisidir. Suratına tükürüldüğünde düşmanını öldürmeyerek Ali'dir. Düşünebiliyor musunuz? Suratına tükürülüyor ve Ali öldürmüyor. Niye? Allah için savaşıyor. Eğer onu öldürseydi nefsi için savaşacaktı. Ali hiçbir zaman nefsi için yaşamadı ve nefsi için de savaşmadı. Hep hak ve adalet ve ilim için kafirlerle, zalimlerle, Emevilerle ve onun devamında olanlarla, cehaleti savunanlarla, bugünkü deyimle sömürgeyi savunanlarla savaştı Ali. İşte bütün tarihi kaynakları ele alalım.
Alevi, Sünni, Şii ve diğer Hristiyan ya da diğer kaynakları aldığımızda Ali'yi sevmeyenlerin bile, yani Emevilerin bile Ali'ye ahlak konusunda hiçbir isnat ede- edemediğini görüyorsunuz. Yani sevmiyorlar, düşman olarak görüyorlar ama Ali'nin şurada ahlaksızca davrandığını, ailesine, topluma hiçbir şekilde bir tane isnatlı yoktur. Düşmanlıkları çok ama ellerinde hiçbir isnat koyamıyorlar. Ali'nin devleti yönettiği dönemde adaleti uygulamıştır. Devletin dini adalettir diyen Ali. Hepimiz adalet bir toplum isteriz değil mi? Devletin, toplumun, bireylerin adaletli olmasını. İşte Ali bu İslam'ı devam ettiren kişidir. Ehli beytiyle, yani on iki imamlarıyla, bugün bizim tabirimizle dedelerle, seyitlerle, ocaklarla bu süreç kıyamete kadar da devam edecektir. Çünkü Allah bize iki emanet etmiştir. Biri Ehli Beyt, yani on iki imamları, diğeri ise Kur'an-ı Kerim'dir. Sonsuza kadar devam edecektir bu. Ne kadar cehaleti yaymak isterlerse de, ne kadar zalimce davranmak isteseler de, ne kadar e, fütursuzca insanları katletseler de Ali'nin adaleti, Fatma'nın adaleti, inancı bu toplumun hep içinde olacaktır. Ve yine baskı da olsa fışkıracaktır. İnsanoğlu Ali'nin gerçek niyetini, amacını görecektir. Eğer bugün Hazreti Muhammed'in adı zikrediliyorsa, bugün Hazreti Muhammed'in dini eğer yaşıyorsa bunun en önemli temeli Ali'dir. Ali Muhammed'in en yakınında olan kişidir doğduğundan beri. Ve Muhammed Ebu Talib'in yanında, yani Ali'nin evinde büyümüştür. Ali ise Hazreti Muhammed'in yanında büyümüştür. Bu sadakatle devam eden yaşam ve inanç, duruş ve ibadet ve sür, süren sürek bugüne kadar devam etmektedir. İşte biz toplum olarak ne yapmamız gerekiyor değerli dostlar? Önce ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlık diyoruz değil mi? Ya da Hazreti Muhammed'in sürekli ben ilim şehriyim, kapısı Ali'dir diyor. Yani İslam'a ulaşmak istiyorsanız, adalete, hakka, inanca ulaşmak istiyorsanız diyor ki Ali'nin yanına gidin. Ali'nin kapısından geçin. İşte bizler de okuyarak, yani ikra dedi denilen şeyle okuyarak bu ilmi, irfanı sahip olacağız. Cehaleti yayanlarla karşı gerçeği, hakikati koyacağız.
Sonsuza kadar Ali'nin inancı, yani Ali demek Muhammed demek, Muhammed demek de Ali demektir. Aramızda bakın burada birliktelik var. Alevi, Sünni toplumunda olan her kesim burada Sultan Nevruz olarak geldik. İster Türk, ister Kürt, ister Nevruz de, ister Nevroz de. Ama biz Sultan Nevruz, Sultan Nevroz diyoruz. Ve ikisinde de Ali'nin anlamı, doğumu ve Ali'nin yaşamı, Ali'nin evliliği var. Bu sebeple değerli dostlar, bugünkü cemimizi burada icra ettik. Aslında Hasan Dede'de gerçekleştirecektik. Ama yaşadığımız o doğal afet sonucunda binlerce canımızı yitirdik. Ve biz de e, bu programı erteleyerek yirmi bir Mart Sultan Nevruz vesilesiyle e, Ilgar Hoca'yla da görüşerek burada hem üniversite hem EHL-İ Hak Derneği birlikte güzel bir Sultan Nevruz Cemi icra edelim dedik. Canları bir araya getirelim dedik. Burada da bu cemevinin yapılmasında da katkısı olan, burada da ibadetin, inancın, çerağının yakılmasına vesile olanlara da hak hizmetlerini kabul etsin diyoruz. Çerağımız yansın, yakılsın. İlim, irfan konusunda biz de her türlü desteğimizi, çalışmalarımızı da sürdüreceğimizi söylüyorum. Yine dediğim gibi Ali öyle bir e, kutsal şeydir ki hem kadına verilen isimdir hem de erkeğe verilen isimdir. Yani Ali'nin ismini kadında da Aliye olarak görebiliyoruz. Erkekte de Ali olarak görüyoruz ve mahlaslarıyla. İşte milyonlarca can, kadın, erkek Ali'yi taşıyor. İnşallah Ali'nin adaleti, ahlakı, ilmi, irfanı hepimizin üzerinde olsun diyorum. Allah Allah, eyvallah.